Hiçbir şey Cihan'ın evli kalmasından daha fazla zarar vermiyor bana. Öyle bir sevgi. Anlayın. O yüzden davaymış, mahkemeymiş. Umurumda değil.
Alya için boşanma süreci beklediğinden çok daha zor bir hal alır. Cihan, Alya'nın boşanma dilekçesini imzalamasıyla her şeyin biteceğini sanmasına izin vermez. Öfkesi her geçen gün artarken, Alya'nın kararını değiştirmek için her yolu denemeye hazırdır. Ancak Alya'nın yanında ona destek olacak biri vardır ve bu kişi Cihan'ın kıskançlıkla gözünü karartmasına neden olur. Cihan artık sadece duygularının değil, öfkesinin de esiri olmuştur. Diğer yanda, Zerrin ve Kaya, Şahin'in suçsuz yere cezaevinde yatmasından dolayı vicdan azabı çekerler. Bu durumu düzeltebilecek tek kişi ise Demir'dir. Zerrin, Şahin'i kurtarmak için son çare olarak Demir'le evlenmeyi kabul eder. Fakat Demir'in bilmediği bir sır her şeyi değiştirecektir. Bu sırrı öğrendiğinde, Zerrin'le evlenerek Şahin'i kurtaracak mı, yoksa bu büyük gerçekle savaşmayı mı seçecektir? Alya ve Cihan arasındaki mücadele gittikçe yıpratıcı bir hal alırken, ikili kaçınılmaz sona doğru sürüklenmektedir. Bu son onların aşkını tamamen bitirecek mi, yoksa her şeyin yeniden başladığı bir dönüm noktası mı olacak?